Psst. Psst. Luna. Uyudun mu?
Hayır, git buradan Şoker.
Bak, işte uyumuş. Hadi onun gücünü alalım.
Hayır, bunu anneme yapamam.
Saçmalama Luna. Bunu yapmazsan yakında yok olacaksın.
Hayır, bunu yapamam. Başka bir yolunu bulmak zorundayız.
Kim var orada? Sen de kimsin ya?
Ay.
Aa, ne bu gürültü, ne oluyor kızım?
Uyku tutmadı da kuş birden bağırmaya başladı.
İçeride biri vardı sanki.
Hayır canım, hiç kimse yoktu, bendim o.
Hadi artık çok geç oldu, ikiniz de uyuyun.
Ah, sersem kuş.
Hı?